Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. T Y T Fizik Isı ve Sıcaklık Ünitesi Özısı Isı Sığası konusuyla devam ediyoruz. Ee, özısı dediğimizde arkadaşlar, e, özgül ısı, ısınma ısısı da denir buna. Ee, özısı dediğimizde aklımıza bir cismin birim kütlesinin sıcaklığını bir derece arttırmak için gerekli olan, e, ısı miktarına özısı diyoruz arkadaşlar. Ee, özısı ayırt edici bir özelliktir ve C harfiyle gösterilir arkadaşlar. Ee, burada ısı enerjisiyle öz ısının kullanıldığı bir bağıntı var. Ee, bu formülü birlikte inceleyelim. Ee, bir ısı enerjisi, e, bir delta T, bir kütle M ve bir öz ısıyı görüyorsunuz burada değişken olarak. Yani burada şunu demek istiyor. Kütlesi M olan bir cisim, öz ısı C olan bir cismi delta T şu kadar sıcaklık değiştirmek için gereken ısı miktarı, ısı enerjisi miktarı Q kadardır demek istiyor arkadaşlar. E, bu cismi za-, e, bu, e, formülü zaten, e, bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini verip diğerini sorma şeklinde sorularla, e, pekiştireceğiz. Bu formülün kullanımını, e, pekiştireceğiz. Bu formülden de bakın şu formülü elde ediyoruz. E, öz ısısını, bir cismin öz ısısını eğer ısı miktarı, ısı enerjisi miktarını biliyorsak, e, kütlesini ve, e, sıcaklık farkını biliyorsak öz ısısını ona göre bulabiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, e, iki farklı cismin, e, verilen mi-, aynı miktarda ısıya ne kadar sıcaklık değişimiyle tepki verdiğini gösteren bir grafik mevcut arkadaşlar. Burada hangisinin öz ısısının daha yüksek olmasını bekliyoruz? Şimdi öz ısısı daha yüksekse ne olur? Daha geç sıcaklığı artar, değil mi? Çünkü daha fazla ısı vermek gerekir sıcaklığını bir derece arttırmak için. Demek ki bununki daha hızlı yükseldiğine göre X'inki, Y'nin öz ısısı C'ninkinden, şeyin, e, X'inkinden büyükmüş arkadaşlar. Çünkü daha az değişim göstermiş. Eğer tabii ki bu hangi şo-, koşul altında geçerli? Kütleleri bunların birbirine eşitse arkadaşlar. Isı sığası dediğimiz, e, bir konsept var. Bu da, e, biz demiştik ya yani öz ısıda birim kütlesini bir derece arttırmak için gereken, e, enerji miktarı demiştik ya. Burada da bir maddenin, e, sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı enerjisi miktarını bize verir ısı sığası. Bunu yapmak için de ne yapıyoruz? Öz ısısıyla kütlesini çarpıyoruz. Bu ayırt edici değil fark ettiyseniz. Çünkü bir maddenin kütlesi ayırt edici değildir. Kütlesi değişebilir. Yani o yüzden de Kütleyi denkleme eklediğimiz zaman ayırt ediciliğini kaybediyor ve e, bir maddenin birim kütlesine e, uyguladığımız ısı enerjisinin o maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmesi değil, maddenin tamamının e, sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarını bize e, bu formül veriyor arkadaşlar. Buna da ısı sığası dedik. E, bazı özısı örnekleri verelim arkadaşlar. Mesela suyun özısısı bir e, kaloridir arkadaşlar. E, aynı zamanda insan vücudununki sıfır virgül seksen üç, buzunki sıfır virgül beş, demirinki sıfır virgül on bir, kurşununki sıfır virgül sıfır üç. Bakın buradan da anlayacağınız üzere suyun sıcaklığını, bu, bu verdiğimiz beş e, cisim arasında sıcaklığını değiştirme, sıcaklığını değiştirme en zor olduğu cisim nedir? Sudur arkadaşlar. Demir zaten çok iletken bir madde. Bunu biliyoruz. Demiri biz hemen koyarız. Bir tane sıcak bir şeyin üstüne ocağa koyarız. Hemen ısınır değil mi tencere? Biz oradan biliyoruz bunu. Demir zaten çabuk ısınıyor. Ama içindeki su ısınması için daha çok bekleriz değil mi? Hani tencere hemen ısınır. Su kaynaması için daha çok bekleriz. Ya da kurşun. Kurşun hemen e, sıcaklık gördüğü zaman hemen eriyen bir e, metaldir arkadaşlar. Belki daha önce görmüş olanınız vardır. Buz yine aynı şekilde çok hızlı e, ısı alır. Suya göre iki kat daha hızlı ısı alır. İnsan vücudu da arada bir noktada örnek olsun diye onu da vermiş olduk arkadaşlar. Birkaç soru çözelim. Eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde X metalinin sıcaklık artışı Y metalininkinden daha fazla oluyor. Buna göre X metalinin niceliklerinden hangileri kesinlikle Y metalinkinden daha düşüktür? Kütlesi daha düşük olmayabilir değil mi? Kütlesi daha büyüktür. Ee, kütlesi daha büyüktür. Şimdi bunu hacimle şey yapalım. Ee, sembolize edelim. Kütlesi daha büyüktür ama öz ısısı daha düşüktür. O yüzden X metalinin sıcaklık artışı daha yüksek olabilir. E, ısınma ısısı yani öz ısısından bahsediyor. Öz ısısı daha büyük olabilir X metalinin ama kütlesi çok küçük olabilir. O yüzden e, nedir onun adı? Daha geç ısınabilir, daha erken ısınabilir yine. Daha fazla olabilir sıcaklık artışı. E, ısı sığası dediğimizde kütle çarpı öz ısıydı değil mi? Bunun kütle çarpı öz ısısı ne, neye veriyordu bize? Isı, ısı sığasını veriyordu ve bir maddenin e, sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarını, ısı enerjisi miktarını bize veriyordu. X metalinin sıcaklık artışı Y metalinkinden daha fazla olduğuna göre demek ki burada gerçekten de ısı sığası X'inkinden, X'in Y'ninkinden daha küçük olmalı ki X'teki sıcaklık artışı daha hızlı gerçekleşsin. Bakın M çarpı C dediğimiz için kütle ile öz ısıyı aslında birbirine kombine etmiş şekilde değerlendiriyoruz. Burada o yüzden birinin büyük birinin küçük olma ihtimallerini aslında yok etmiş oluyoruz. Kesinlikle ısı sığası daha küçük olmalı ki X metali daha hızlı e, ısınsın.
Cevabımız Bursa. Bir maddeye Q kadar ısı enerjisi verildiğinde sıcaklığı delta T kadar art-, artmaktadır. Buna göre Q bölü delta T maddeye ait hangi niceliği verir? Sıcaklığın, e, ısının <clears throat> sıcaklık değişimine oranı bize neyi veriyor arkadaşlar? Biliyoruz ki C eşittir Q bölü M çarpı delta T, delta T. Q bölü delta T de bize öz ısıyı verir arkadaşlar. Çok pardon. Güzel bir hata yaptık. Ee, bu hatayı da birlikte görmüş olalım. C eşittir Q bölü M çarpı delta T demedik mi? Şimdi bize Q bölü Q bölü delta T neyi verir demiş. Ben M ile çarpsam her iki tarafı da. M çarpı C eşittir Q bölü delta T değil mi? M çarpı C ne demekti arkadaşlar? Isı sığasıydı. Demek ki bize ısı sığasını verir. Bir katı maddeye bir miktar ısı enerjisi verildiğinde maddeye ait kütle, ısı sığası, öz kütle niceliklerinden hangileri değişir? Katı maddenin hal değiştirmediği kabul edilecektir demiş. Okey. Ee, bir katı maddeye biz ısı enerjisi veriyoruz. Bunun kütlesini <laughs> değiştirebilir mi bu? Hayır, kütlesi sabittir. Aldığı ısı kütlesine bir etkide bulunmaz arkadaşlar. Bir değişmez. Isı sığası ve öz kütle. Şimdi ısı sığası e, maddenin öz ısısı ve kütlesiyle alakalıdır değil mi? E, kütleyi değiştirmiyoruz. Öz ısısı da değişmiyor maddenin. Ayırt edici özellik. O zaman ısı sığasını da değiştiremeyiz. Öz kütlesi kalıyor elimizde bir tek geriye. Öz kütle de kütle bölü hacim olduğu için e ben bir maddeye ısı enerjisi verdiğimde katı maddeye katı madde ne olur? Genleşir. E doğal olarak e, yoğunluğu düşer. Yani kütle bölü hacim, hacim arttığı için kütle düş, e, hacim arttığı için öz kütlesi düşecek arkadaşlar. Bunun değişmesini bekleriz. O yüzden cevabımız yalnız üç. Kütlesi iki yüz gram olan bir cisim ısıtıldığında sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibi oluyor. Bu cismin öz ısısı kaç kilo kaç e, kalori bölü gramdır arkadaşlar? Ee, bu durumda ne yapmamız lazım? Bakın Q bölü C eşittir. Neydi formülümüz? Q bölü M çarpı delta T değil mi? E ben delta T'yi biliyorum. ondan altmışa çıkmış elli. Kütlesini biliyorum iki yüz gram. Sıcaklık e, Q'yu biliyorum. bin Q'da. E sıfırlar gitti. Ne oldu? onda bir oldu arkadaşlar. Cevabımız Adana. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.